Alo, iyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar Nusret Bey. Buyurun.
Ben Rize'den arıyorum hocam.
Buyurun.
Şimdi ben de e, demin o bayan anlattı.
Hı hı.
E, o beyin de anlattıklarının aynısı bende de var. Kireçleme, e, omurilik daralması, bel fıtığı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şey çektirmiştim, e, M R çektirdim.
Tamam.
Rize'de araştırmadaki doktor ameliyat dedi.
Hı hı.
Fakat e, yaş elli dokuz.
Yaş kaç yaş? Ha, gençmişsin be Nusret Bey.
Evet, e, hocam istirahat ettim mi hiçbir ağrım olmuyor.
Evet.
Elbise dediğiniz gibi e, bazen yirmi metre, bazen otuz metre yürüdüm mü ağrılar başlıyor. Bu kalçalarını böyle şey gibi e, geçiyor.
Anladım. Doğru, haklısın. Aynen kanal daralması öyle yapar. Sen o zaman hocam böyle ameliyata karar vermeden şu C D'leri bana bir gönder. Ben sana yazayım. Gerekirse söylerim ben sana. Ameliyat ol diyebilirim. Tamam mı? Bana.
Oldu hocam da ameliyat olmak istemiyorum ben. Abim iki sefer ameliyat oldum bel fıtığından, yine aynı.
Ya babam. Babam tamam haklısın da. Ee, belki gerekiyordur yani. Omurilik kanalı öyle bir dardır ki sakat kalma ihtimalin olabilir. Bir bize gönder de zor bir şey değil. Kargoya vereceksin, bana gelecek şimdi bakacağım. Yok, ameliyat ol veya olma. Tabii bu kadar basit değil. Dediğim gibi sizi e, e, muayene eden hekim daima bizden daha şanslı.
Evet.
Çünkü sizi birebir görüyor. Ama muayene etsek, muayene etsek tabii ki daha sağlıklı karar veririz.
Evet.
Ama dar kanal öyle muayeneyle kolay anlaşılan bir şey değildir. Yürümekle anlaşılır. Yürüyemezsin. Dar kanalın sıkıntısı bu. Tamam mı? Yürüyememek.
Yürüyemiyorum zaten. Ne?
Ha tamam.
En baba yirmi metre veya otuz metre.
O senin durumun biraz kritik. Anlattığın kadarıyla daralma fazlaymış. Bu kapı örneği vermiştim yani biraz önce.
Evet.
Kapının genişliği önemli. Sen de kapının, yani kapı o kadar daralmış ki başın giriyor, vücudun girmiyor.
Evet, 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 izliyordum ben.
Anladın mı? Her tarafın perişan oluyor. Sen bana filmlerini gönder. Bir ara verelim. Filmlerine ben cevap vereceğim inşallah.